Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu hafta çok ara vermeden çok sık görüştük. Hem çok mutluyum hem de umarım siz de beni görmekten mutlusunuzdur. Bugün sizlerle birlikte sizi daha fazla bekletmemek için H and M'in glitter paletini deneyeceğiz, inceleyeceğiz. Ben beğendim. Minicik denediğimi biliyorsunuz. Instagram'da göstermiştim. Hem de Instagram'da paylaşırken demiştim ki tam Feriha'nın nişanına gitmelik bir makyaj oldu. Bugün de konseptimiz bu olacak. Hem teker teker renkleri göreceğiz hem de bir makyaj yapacağım. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz hem çok mutlu olurum hem de çok teşekkür ederim. İlk olarak tabii ki H and M'in paletini deneyeceğiz ama ben makyajımı da sizinle birlikte yapmak istedim. Her zaman gördüğünüz ürünler olduğu için hızlı hızlı minicik size ürünleri gösterip makyajımı tamamlayıp göz makyajına geçmeyi planlıyorum. Makyajıma geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Gelen bazı yorumlar e, üzüyor. Çünkü sürekli kendimi açıklamak zorunda kalıyorum. Yüzünü dinlendir, makyaj yapma vesaire. Ben zaten buraya video çekmediğim zamanlarda yüzümü dinlendiriyorum. Ya da işte çoğu kişi zannediyor ki çok makyaj yapmaktan, işte şu, bakmamaktan vesaire. Ama zaten burada daha önce de söyledim. Herkesin sivilcelerinin sebebi var. Yani her hastalığın nasıl her insanda farklı olduğu gibi, hani nasıl anlatayım, sivilcelerinde farklı sebepleri var. E, ne çok makyaj yapmaktan ne yüzümü dinlendirmemekten kaynaklı değil sivilcelerim. Daha önce de size söylemiştim diye hatırlıyorum. Karaciğerimde bir problemim yok. Hormonal olarak bir e, sıkıntım yok. Stres kaynaklı çoğunlukla ve yeme içme, yani alerji ile alakalı e, bir durumum var. Bununla ilgili zaten ben bir şeyler yapıyorum ama bazen maalesef cildim döküyor. Gelen, gelecek yorumlara istinaden tekrar bir açıklamak istedim. Benim bir sorunum yok sivilcelerimle alakalı. Minicik bir bunu söylemek istedim. Hiçbir zaman da hani şöyle saklamadım, işte şey yapmadım. Hani benim cildim bu şekilde ve zaman zaman artıyor sivilcelerim. Zaman zaman diyorsunuz ki sivilcelerin geçmiş, yüzün işte daha güzel görünüyor diyorsunuz. Ama şu anda bayağı bir dökmüş durumdayım. Gelebilecek yorumlara direkt olarak bir söylemek istedim. Tahmin ettiğiniz gibi öyle makyajdan ondan bundan değil. Maalesef işte stres oluyor, bir şey oluyor. Herkesin bir şeyinden <laughs> çıktığı gibi, yani bir yerinden çıktığı gibi benim de e, göğüs bölgem ve e, bu buralarımda sivilceye dönüşüyor. Biraz da tabii ki yemek yeme içmeye de dikkat etmek gerekiyor. Şu arada çok dikkat etmediğim için böyle oldu. Neyse, hemen makyaja geçiyorum. Anladınız ne demek istediğimi. Çoğu zaman hani e, o tarz yorumlar geldiğinde siz de zaten söylüyorsunuz işte sil diyenleriniz oluyor ya da hani cevap bile verme diyenleriniz oluyor ama ben yine de bu şekilde bir cevap vermek istedim. Çünkü söyleyen insanların kötü niyetle söylemediğinin farkındayım ama Ee, ben de neyin ne olduğunu biliyorum tabii ki. Yani hani cildimi dinlendirmeme, su içmeme, sebze yememe gibi bir şeyim de olamaz. Söylemek istedim. Sürekli kendimize işte böyle açıklamak zorunda kalıyoruz ama yapacak bir şey yok. Ben hemen makyajıma makyaj bazıyla başlayacağım. Bunu biliyorsunuz her kullandığımda çok çok övdüğüm Wet n Wild'ın Impossible bazı. Özellikle yağlı ve gözenekli bir cilde sahipseniz kesinlikle almanızı, denemenizi tavsiye ederim. Hemen şu gözenekli kısımlara birazcık bu bazdan süreceğim. Şöyle şeffaf bir baz. Hemen arkasından kaş şekillendiriciye geçeceğim. Kesinlikle çok çok memnunum. Kaş şekillendiricim şöyle oturup kuruyana kadar fondötenimi uygulayacağım. Fondöten olarak Estee Lauder'ın Double Wear iki C birini kullanıyorum. Ve hemen kaşlarımı dolduruyorum. Kaşlarım için yine Lykd'ın bu asansörlü kalemini kullanacağım. Concealer olarak da ilk olarak bu Flormar'ın Eye Puff Concealer'ını kullanacağım. Ben bunu da çok sevdim. Çok hafif, çok ince yapılı bir concealer. Evet, çok çok hafif. Göz altımı da kapattıktan sonra artık palete geçebiliriz. İlk olarak paletin fiyatı kırk dokuz doksan, elli liralık bir palet. H and M'in bu seneki glitter paleti. Adı Pretty Pink, pembelerin yoğunlukta olduğu bir glitter paleti. Şöyle ilk olarak size bir renklerini göstereyim. Ben çok beğendim. Paketlemesini özellikle çok tatlı buldum. Pembiş bir palet olarak gayet güzel. Hikayede de böyle minicik denediğim makyajı size göstermiştim. Ben glitterları çok iyi buldum. Yani çok fazla böyle dökülme yapmadı ilk kullandığımda. Umarım şimdi de yapmaz. Hem size tüm renklerini kolumda göstereceğim. Bazlı olarak da bazsız olarak da göstereceğim. Ama şunu da söyleyeyim. Elimde çok iyi bir glitter bazı yok. Ee, Lovely markasının glitter bazı var. Onunla uygulayacağım. Daha iyi bir bazı, daha iyi sonuç alabileceğinizi unutmayın. İlk olarak şöyle bazsız haliyle şu mor renkten başlamak istiyorum. İlk size bir onu göstereyim. Daha sonra bazlı halleriyle renklerini göstereceğim. Bazsız şekilde yapışması bile o kadar iyi ki. Yani ben çok beğendim. Dökülme çok az yapıyor. Yani daha önce denediğimiz glitter paletlerinde her tarafım sim içinde kalmıştı ama bunda hiç öyle bir durum olmadı. Hatta alta baz kullanmamıza bile gerek yok sanırım. Şu an öyle düşünüyorum. Renk muhteşem. Şimdi hemen diğer renklerine geçiyorum. Hemen kolumdaki duruşlarını şöyle bir görün. Şunlar çok güzel bir şekilde yansıdı. Bunlar da birazcık parmağıma az aldım ama ona rağmen çok güzel bir şekilde renklerini belli ediyor. Simlerin yapışması çok güzel ve alta baz kullanmadım. Size kolumda da baz kullanacağım dedim ama kesinlikle gerek duymadım. Göz üzerinde denerken o şekilde kullanırız ama çok güzel. Ben çok beğendim paleti. Şöyle Yakından renklerini bir göstereyim size. İlk olarak Lovely'nin glitter bazını uygulayacağım. Bu bazı yanlış hatırlamıyorsam yirmi liraya almıştım. Çok çok iyi bir glitter bazı değil ama idare ettiğini söyleyebilirim. Bence tutuşu gayet güzel. Bu arada normalde simler çok fazla etrafa dökülür. Kaliteli bir glitter paletim yok. Size gösterdim, hani bulduğumuz, değişik bulduğumuz paletleri denemiştik. Ama H and M'inki bana gayet kaliteli ve güzel geldi. elli lira değer olduğunu düşündüm. Yazın hatırlarsanız Wet n Wild'ın yani dörtlü bir paletini, içerisinde iki tane glitter vardı. kırk liradan aşağı değildi fiyatı. sekiz adet glitter için bence ve bu kadar kaliteli, etrafa dağılmayan bir glitter için bence elli lira gayet iyi. Hemen şöyle birazcık bunu uyguluyorum. Renkli bir palet alıyorum. Ben bu sefer bu Revolution'ın Marvelicious Matte paletini tercih ettim. İlk olarak buradaki beyazla birazcık buralarımı kapatmak istiyorum. Şu kırmızı damarlı görüntüyü kapatmak istiyorum. Hemen bundan birazcık uyguluyorum buradaki beyazdan. Ve yine iki tarafa da farklı makyaj yapalım istiyorum. Göz üzerindeki performansını görelim. Pembe ile moru ana renk olarak kullanmak istiyorum. Birazcık da eklemelerde bulunuruz. Hemen renkli paletimden bu tarafa mor yapalım. Şu morla başlayacağım. Karıştırma fırçama birazcık alacağım. Şöyle bantlarımı yapıştırıyorum. Böyle en azından birazcık daha dağıtırken kontrollü olurum diye ümit ediyorum. Hazırız. Hemen mor farımdan birazcık karıştırma fırçamı aldım. Bu tarafla şöyle başlıyorum. Şimdilik bu kadar yeterli. Hemen bu mor glitter'ı alıyorum ve çok güzel yapışıyor. Yani o kadar beğendim ki. Hemen arkasından birazcık şu pembeden almak istiyorum. Birazcık renkleri karıştıralım. Bunu da şöyle kullanayım. Birazcık da şu açık pembeden almak istiyorum. Bunu da buraya bu şekilde. Parmağım değdiği için buralara sim yayıldı ama onu toparlarız. Ya itiraf edeyim, şöyle bir hata yaptım. Aslında glitterlarda bu kadar karıştırınca yani çok iyi gelmiyor bana. Düşünmüştüm de iki farklı renk ama tek renk olsun diye. Sonra normal far paleti inceliyormuş gibi hepsini karıştırarak yapmak istedim. E, bu tarafta sadece pembe kullanacağım. Burada üç renk kullandım. Üçü de birbirine tabii ki karışmış oldu. Bu taraf bu şekilde duruyor. Yani bu taraf da güzel ama hayal ettiğim makyajı nasıl yapmam gerektiğini unuttum. Pembeyi tamamen uygulayayım diyorum. Şöyle birazcık parmağımı alacağım. Bu sefer buraya da far sürmeyi unuttuk. Hemen ben toparlayacağım. Hayal ettiğim şey olmayınca bir anda karıştım. Hemen ama bu işe el koyuyorum ve pembe farımı alıyorum paletimden. Burayı da bozmadan.
Devam ediyorum glitter'ımı uygulamaya. Böyle parmağınızı çok hani oynatmadığınız ve buraya değmediğiniz sürece çok çok az bir şekilde sim dökülüyor. Hayır, işin komiği de kargo bekliyorum. Kargoya böyle kapı açacağım. Düğüne gidiyorum canım, ne var yani? Ne olmuş? Şimdi birazcık dökülme ihtimali olabilir ama ben şu beyaz böyle yansımalı glitter'ı şöyle birazcık fırçaya alacağım geldiği kadar. Ve şuraya, bunun yansıması çok güzel bu arada. Bu tarafta da bu beyaz glitter'ı uyguladım. Çok güzel yansıması, çok beğendim. Hatta şöyle birazcık daha bu tarafa kadar gelsin. Ve bu tarafı da hemen şöyle çıkarıyorum. Renkleri çok güzel. Şöyle size bir yakından göstereyim. Işıltıları çok güzel. Özellikle şu e, beyaz renge bayıldım. İçerisinde böyle yeşil, gri, sarı gibi ışıltılar var, yansımalar var. Işıkla birlikte çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Aynada baktığımda da yansımaları ve duruşu yani hakikaten çok güzel. Ben biliyorsunuz hani çok makyaj <laughs> konusunda her zaman söylüyorum çok başarılı değilim. Burada birlikte ürün deniyoruz ama bu çok iyi makyaj yapan birisinin elinde bu palet bence inanılmaz bir şeye dönüşür diye düşünüyorum. Gece makyajlarınızda da günlük makyajlarınızda da çok severek kullanacağınız bir palet olabilir. Bu arada ben yani bu şekilde dışarıda çıkabilirim. Benim için hiç sorun yok. Bir glitter paleti denemiştik, hatırlarsınız. otuz dokuz liraya bir glitter paletiydi. Ben orada yaptığım makyajla mesela yazın çok dışarı çıktım. <laughs> Bir taraf yeşil, bir taraf mordu diye hatırlıyorum. Ben bu tarz görünümleri de seviyorum. Hemen şimdi rimelimi uygulayacağım. Rimel olarak da Flormar'ın Heroes'unu kullanacağım. Daha önce kullanmayanlar için şöyle bir fırçasını göstereyim. Şöyle rimelimi de sürdüm. Hemen makyajımı tamamlıyorum. Bronzer olarak Merve Özkaynak'ın Sephora işbirliğinden çıkardığı bu yüz paletindeki bronzer'ı kullanacağım. Rengini şöyle size bir göstereyim. Bu arada tabii ki renkli makyaj sevmeyenler için abartı gelecek olabilir ama e, bir alıştınız mı var ya o kadar gözünüze güzel görünüyor ve günlük görünüyor ki hani kiminiz diyebilir ki bununla yani dışarısı biraz abartı olmaz mı? Vallahi hiç abartı değil ya. Ben öyle düşünüyorum. E, hoşuma giden şeyi yapmaktan artık hiç çekinmiyorum. Canım nasıl istiyorsa makyajımda da aynen o şekilde çıkıyorum. Ya benim çok hoşuma gidiyor bu görüntü bile. Hani ne düğünü ne nişanı. Git bir kafede kahve iç yani. Bence çok güzel. Dalga geçenler de kendine baksın. Boş verin. Bunu da niye söylüyorum? Bazen D M'den şey mesajı geliyor. Hani hatta geçen çok yakın bir zamanda geldi. Abla gerçekten e, bu renkli makyajlarla dışarı çıkıyor musun? Hani ben de çıkmak istiyorum ama çekiniyorum diye. Bence çıkmakta hiçbir mahsur yok diye düşünüyorum. Gayet güzel çünkü. Ben allık olarak da son videoda denediğimiz Beaulis'in en yeni koleksiyonu Wonders of You'daki allığı kullanacağım. Bendeki numarası altı yüz kırk yedi. Oradaki videoda beğenmemişim gibi böyle hani konuştum ama kesinlikle beğenmedim diye bir şey yok. Gayet güzel bir allık. Orada çok hafif gelmişti. Sonradan duruşunu böyle bir aynada bakınca, videoda izleyince çok beğendim. Videoda da yazdım zaten. Şöyle görmeyenler için göstereyim.
Ruj olarak da çok severek kullandığım Golden Rose'un bu Lipping My Matte sıfır bir numarasını kullanacağım. Hafif böyle içerisinde pembelik de var. Evet, makyajım bu şekilde oldu. Şöyle bir aynadan yakından bakıyorum. Kendi hatalarımdan dolayı birazcık buralara simler döküldü ama çok yoğun değil, çok rahatsız edecek şekilde değil. Daha dikkatli uygularsanız hiç dökülmeyebilir bile, öyle söyleyeyim. Çok kullanımı rahat bir palet. Onun dışında yansımalara ve glitter'a bayıldım. Ve şöyle size bir yakından göstereyim. Bence çok güzel duruyor. Yansımaları harika. Kesinlikle çok güzel bir palet olmuş. Kesinlikle alınabilir diye düşünüyorum. Böyle bu tarz glitterları seviyorsanız, böyle çok hani bangır bangır parlayan glitterları seviyorsanız bence çok güzel olmuş. Ben bu şekilde Feriha'nın nişanına giderim. Feriha'nın nişanını bırakıp ben bu şekilde gezerim valla. Ne yalan söyleyeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.